Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History 2'de yeni bir seriyle daha sizlerin karşısındayım. Efendim bugün Finlandiya ile Avrupa Birliği kurma serisine başlıyorum. Siz takipçilerimizden olan Bayye isimli kardeşimiz kanalımızda sponsor üyelik satın almış ve sponsor üyelerin avantajı olan bir seriye karar verme yetkisini kullanarak kendisi benden Finlandiya ile Avrupa Birliği serisi yapmamı istedi. Ve ben de kardeşim başım gözümüzün üstüne diyerekten bu seriye başladım. En başından şunu söyleyeyim ki arkadaşlar modsuz bir Age of History 2'deyim. Modern Dünya 2018 yılındayız. Belki de bu yılları çok çok özlüyoruzdur, bilmiyorum yani. Siz özlüyor musunuz bilmiyorum ama ben hep bir geçmişe özlemle bakarım. Çünkü son zamanlarda yaptığımız efendim modlu serilerde çok bug'lar meydana geldi. Serileri kıran, serilerin bitmesine sebep olan bir takım hatalar meydana geldi ve ben bu hatalar yüzünden artık dedim abi biraz da normal Age of History 2'ye bir şans verelim ya. Eskiden biz bununla oynuyorduk oğlum. Ya o bug yine meydana geliyordu, o benim özel yeteneğim de çok da fazla oyunu kıran aşırı derecede bug'lar yoktu. En fazla sıfır diplomasi bug'ı vardı yani. Ve o yüzden Age of History 2'nin sıfır haliyle, orijinal haliyle seri yapmaya karar verdim. Daha yeni indirdim Steam'den, tamamen sildim her şeyi, sıfır orijinal yükledim. Ve başlıyoruz. Müzik bile eklemedim. Sadece Finlandiya'ya Avrupa Birliği kurmayı ekledim. Haberiniz ola. Umarım sizler için de benim için de keyifli, güzel, eğlenceli bir seri olur. Hadi bakalım. O zaman başlayalım. Şimdi Finlandiya Avrupa Birliği'nin en kuzeyde bulunan ülkesi konumunda. Kendisinin Avrupa Birliği'ni kurması için yapması gereken çok fazla şey var. Yani şuraya bak. Yani tüm Avrupa'yı neredeyse almamız gerek. Yani şurada birkaç ülkeyi çıkardım zaten. Bunların tamamı Avrupa abi. Bunların hepsini yenmemiz lazım. Bu medeni Eren Ceylan'ın yapabileceği bir şey değil. Demokratik Eren Ceylan'ın yapabileceği bir şey değil. Bu alçak, barbar Eren Ceylan'ın yapabileceği bir şey. Çünkü çok aşırı derecede savaşmamız gereken bir seri görüyorum abi ben burada. Bizim Ruskilerle Sayın Putin abi selamünaleyküm. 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 Bir dakika. Aç abi sen de bir güzel ilişkiler şimdiden bir kuralım. Masaya bir oturalım. Masaya bir ayağımız sağlam bir bassın. Savaşmayacağımız ülkelerle ilişkileri geliştireceğiz. Norveç, Rusya ve Birleşik Krallık'la ilişkilerimi geliştirmeye karar verdim. Çünkü bu ülkelerle hiçbir zaman savaşmayacağız. Çünkü Avrupa Birliği topraklarında değiller. Abi ordu bakımına veriyorum. Çünkü neden? Çünkü ben öyle istiyorum kardeşim. Hiçbir nedenin olmasına gerek yok. Benim istemem yeterlidir gayet. Ondan sonra araştırmaya biraz verelim. Sonra yönetime biraz veriyorum. Geri kalanlara bakmıyorum. Yatırım matırım yok çünkü kardeşim. Bizim tek yatırımımız askerimizdir. Onun dışında hiçbir yatırımımız yok. Şimdi devletimizin bir durumuna bakalım çevresindeki ülkelere nazaran. Abi 72.000 ekonomiye ve 459.000 nüfusa sahip. İsveç, rakibi İsveç ise 684.000 ekonomiye, 684.000 nüfusa 91.000 ekonomiye sahip. Monarşik bir ülke, bak hiç sevmem. Sevmem kardeşim, biz biliyorsunuz yok bu seride değil pardon.
Lan oğlum Norveç, ben seninle güzel ilişkiler kurmaya çalıştım. Hemen bana sövmeye başlamış bak. Bak yazıklar olsun. Yazıklar olsun kardeşim. Ben dedim ki bu adamla savaşmayacağım. Bu adamla belki İngiltere'ye akınlar düzenleriz. İki Viking olaraktan biz tam olarak öyle değiliz ama olsun yani kardeşim. Arada bir kaynardık biz de Viking diye. Söylerdin abi arkadaşlarına, bir fazla bir şey olmaz ya, anlaşılmaz diye düşünüyorum. Hele biz de ilişkileri bozdu hemen. Abicim direkt Helsinki'den çıkardığımız özel harekat birliklerimizle Estonya'nın üzerine direkt gidiyorum. Direkt gidiyorum. Hemen anında. Anında savaşacağız abi direkt. Direkt hiç barış marış beklemeden. Oho kardeşim, barışı marışı, yani ilişkileri arttırmayı, diğer devletlerle güzel ilişkiler kurmayı, ondan sonra araştırmalar yapmayı, teknolojiyi geliştirmeyi falan beklersek kardeşim bizim işimiz var. Bizim acelemiz var kardeşim. Bizim çok fazla acelemiz var ve bunu hızlı bir şekilde yapmak istiyoruz. Öncelikle Baltık ülkelerine gireceğim. Baltık ülkeleri biraz daha çıtır, leziz kardeşim. Yenmesi kolay ülkeler çünkü. Bu Baltık ülkelerini patakladıktan sonra işimize daha rahat bir şekilde bakabileceğimi düşünüyorum. Hatta zaten bunlardan biri olan Estonya'yı kardeşim şu anda tost yaptık bile. Özellikle sucuklu tost yaptık bile şu an zaten. Çoktan bitti abi bu adam. Bu arada oyunun sesini sanki biraz, müziğini sanki biraz arttırsam, şöyle yapsak daha güzel olacak. Hatta direkt şu müziği değiştir abi. Bu ne ya? Kardeşim sen bizi yavaşlatıyorsun bize. Seri heyecanlı, hızlı müzikler lazım kardeşim bize. Aksiyonlu müzikler. Biz aksiyonlu bir adamız şu anda. Bizi kardeşim yavaşlatmayın. Bizi yavaşlatmayın. Müzik de olsan kardeşim hızlı olacaksın. Bu arada bizim biliyorsunuz arkadaşlar videolarımızda olmazsa olmaz matkap sesi, tak tak vurma sesi. Herhangi bir şekilde bunlar hiçbir videomuzda eksik olmaz. Çünkü orangutanlarla birlikte yaşadığımdan dolayı bunlar maalesef bizim vazgeçilmezlerimizden biri. Bunlar tercih ediyoruz abiciğim. Doğal yaşam alanı bunlar. Çünkü orangutanlarla birlikte yaşıyoruz. İstanbul'u biliyorsunuz orangutan kenti. Herkesin orangutan, herkesin değil de büyük bir kısmının orangutan olduğu bir yer olduğu için tabii ki de sabahları her şekilde matkap, tak tak vurma sesleri falan bunlar eksik olmuyor. Normaldir bunlar. Alışığız, sıkıntı yok. Yani herhangi bir şekilde tadilat eksik olmaz. Tadilat eksik olsa yoldan geçen birinin korna çalması, öttürmesi kardeşim eksik olmaz. Bunlar medeni bir şehrin olması gereken şeyleridir. Ve İstanbul'da çok medeni bir şehir olduğu için bunlar kesinlikle İstanbul'da eksik olmaz. Bunları biz sevgiyle ve saygıyla karşılıyoruz abicim. Bunlar önemli. Bunlar olmadan yaşayamam. Mesela kardeşim 3 ay 2 ay Çankırı'da kaldım. Baktım bu orangutanlar yoktu. Olmadı. Olmadı. Aynı keyfi vermiyor abi. Orangutanlar da dünyaya lazım. Bunlar da lazım abi.
Doğru değil mi arkadaşlar? Orangutanlar da lazım. Onların da bir amacı var dünyada. Onların da bir amacı var. Onlar olmadan olmaz. Dünya eksik kalır. Lazım kardeşim. Şimdi ikinci seferimiz Letonya üzerine olacak. Letonya'nın da hemen topraklarını topraklarımız yapalım kardeşim. Topraklarımız olacak artık Letonya'nın toprakları. Aziz dostum Letonya hemen hızlı bir şekilde kardeşim hiçbir şekilde bana artistik yapmadan bağlanacağını düşünüyorum. Sevgi ve saygı besliyoruz her zamanki gibi onlara da. Hızlı bir şekilde kendilerine bağlıyoruz kendimize. Riga'daki ordu şuraya 10.000 gelsin. Şuraya gel abicim. Sen de kaykıl. Hazır bu arkadaşı selamlamışken, saygıyla karşılamışken Litvanya, aziz dostum Litvanya'yı da sevgi ve saygıyla karşılamadan olmayacağını düşünüyorum. Bunların bizim için kötü şeyler olduğunu düşünüyorum. Biz herkesi sevgi ve saygıyla karşılamaya devam edeceğiz kardeşim. Bizim amacımız bu. Bizim amacımız bu ve bunu yapacağız. Başkentine girelim direkt abi bu arkadaşın. Direkt hızlı bir şekilde başkentine girelim. İkisini de gördüğünüz gibi saygılı ve sevgili bir şekilde yedik yuttuk. Afiyet bal şeker olsun kardeşim bize. Şimdi Belarus'ta da güzel ilişkiler kasmam lazım. Bu adam da beni pataklayabilir. Bu adam da benim ağzıma vurabilir. Bu adam bizi şamar oğlanı yapabilir. O yüzden saygıdeğer aziz Belarus kardeşimle de Ruskilerle. Bunlara da Ruski sayılır çünkü bunlar Ruski kardeşim. Tüm Ruskilerle güzel ilişkiler kuracağız ama tabii ki de ben çok fazla savaşan medeni bir devlet olduğum için beni medeniyetsiz devletler çok fazla sevmiyorlar. Biz çünkü medeniyetin beşiğiyiz. Ama onlar medeniyetin beşiği olmadığına kıskanıyorlar bizi kardeşim. Bizi kıskanıyorlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Bazen yapacak bir şey olmuyor abiciğim. Şimdi elimde 20.000 kişilik ordu var. Bu 20.000 kişilik orduyu hemen terhis ediyorum. Çünkü bize para lazım. Bu toprakların asimile edilmesi lazım. Bu yüzden o askerleri sildim. Yeniden basılır kardeşim. Bunları şu an evlerine, çoluğuna, çocuğuna, karısına yolladık. Bunlar biraz mutlu olsun, huzurlu olsun, biraz yaşasınlar hayatı. Ondan sonra tekrar çağıracağım kardeşim, gelin buraya diyeceğim. Yeni yapacak işlerimiz Finlandiya'nın Avrupa Birliği'ni birleştirmesi lazım kardeşim. Gördünüz Avrupa Birliği'nin işlevselliğini kaybetmiş ya bunlar ya. Avrupa Birliği'nin işlevselliğini gitmiş abicim. Bunlar olmaz. Bir kafadan, her kafadan bir ses çıkıyor. Almanya oradan bir şey söylüyor. Fransa oradan bir şey sallıyor. İspanya uyuyor zaten. İtalya kafasına göre takılıyor çocuk gariban. Onunla sıkıntımız yok. Yani böyle olmaz. Avrupa Birliği'nin bizim gibi bir lidere ihtiyacı var. Ama özellikle bizim gibi. Şu anda zaten toprakların gördüğünüz gibi yüzde kaçını? %9.70'ini yönetiyoruz. Az bir şey değil. Fransa bayağı bir yönetiyor. Almanya ile zaten Fransa ağır baş kardeşim. İspanya çok umrunda değil. Takılsın kafasına. Pedro abi saygılar, sevgiler. Sen değiştin galiba en son. Son kardeşim sen gittin galiba. Ben öyle hatırlıyorum ama çok da umurumda mı dersen aslında değil. Umurumda da değil açıkçası. Aziz dostum Norveç, bak sen de İsveç'i sevmiyorsun. Ben de İsveç'i sevmiyorum. İkimizin ortak özelliği İsveç'i sevmememiz. Böyle bir durumda kardeşim bizim seninle bir güzel ilişkilerimizin olmaması için hiçbir sebep olmadığını düşünüyorum. Bak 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 bunlar teknoloji kasmış, bak bak bak. Bunlar medeniyet getirmiş ülkelerine kardeşim. Medeniyet dediğin benim ağzımdan çıkan iki kelime kardeşim. Kardeşim medeniyet dediğin biziz ya. Vergiyi arttıralım da halkın biraz sırtına yükleyelim abicim vergiyi. Önemli bunlar. Bunlar önemli. Bak halk diyor ki kardeşim asimilasyon yapalım diyor. Bunlar diyor çok fazla çoğaldı burada diyor. Bunları biraz hemen yok edelim diyor. Yap yap kardeşim. Yap kardeşim. Asimilasyon önemli. Asimilasyon önemli. Hemen faşist <laughs> Finlandiya. Diğerlerinin milli kimliklerini ortadan kaldırmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bu benim tasvip etmediğim bir şey ama kardeşim devletimizin çıkarları konusunda maalesef boynumuz kıldan ince. Bizim için Sayın Eren Ceylan'ın çıkarlarının önemi yoktur. Finlandiya devletinin çıkarları vardır. Biz Finlandiya devletiyiz. Çıkarlarımız her daim halkın çıkarlarıdır. Halk ne derse o olur. Ve ben de halkım. O yüzden ben ne dersem o olur kardeşim. Anladın mı? Ben halkı temsil ediyorum. O yüzden benim her dediğimi yapacaksınız. Bu önemli. Bu önemli. Kardeşim ben meşruiyetini halktan alan bir başkan değilim. Halk meşruiyetini benden alıyor. Bak ben aynı zamanda halk olduğum için ben de meşruiyetimi kendimden alıyorum. Anladın mı? Bak bunlar önemli şeyler. Bunları öğreneceksiniz. <laughs> Evet, biz iyice şerefsiz bir başkan olduk. Bak şimdiden otoriter, tamamıyla demokrasi karşıtı, tüm yetkileri elimizde toplamış durumdayız şu anda. Artık kimse bize kardeşim bir şey yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Siz bana güvenin. Siz bana Finlandiya'nın kardeşim Avrupa'nın tek egemen devleti olacağını bilmeyen varsa çok şey kaybetmiş durumdadır şu an. Bunu bilmiyorsanız kardeşim boşa yaşamışsınız bu kadar yani. Bu kadar boşa yaşamışsınız. Aziz dostum İsveç. Dostum ama bakın dostum değil. Aziz dostum İsveç. Niye çıkarma atıyorsun? Abi çıkarma atmak yasaklandı bak. Bak kardeşim 2018 itibariyle çıkarma atmanın dünya boyunca yasaklandığını bilmiyor musun ya? Sen bilmiyor musun bunlar? Bunlar yasak abi. Çıkarma atmak yasak. Çıkarma atmak yasak. Oo kardeşim ne yapıyor ya? Ne yapıyor? Ne yapıyor beyler? Şşş. Hanımefendiler beyler ne yapıyor oğlum bu? Çıkarma atıyor. Kardeşim. Kardeşim sen kurallara uyacaksın. Sen kurallara uysana ya. Bu ne ya? Bu kadar sorumsuz olunmaz. Bir devlet bu kadar sorumsuz olmamalı. Çıkarma at. Oo, baba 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 baba. Baba baba. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Oğlum kendine gel lan. Bak kardeşim adam gibi şu cepheye geç. Karşıma çık savaş. Çıkarma atmak erkek adama yakışmaz. Erkek adama yakışmaz çıkarma atmak. Bu ne ya? Sen light erkek mi oldun yoksa İsveç? Light İsveç misin sen artık?
Abicim bu yaptıkların yani pek yenilir yutulacak şeyler değil. Şu an çok öfkeliyim İsveç'e karşı. İsveç'in böyle bu denli kötü, insan haklarına aykırı şeyler yapacağını düşünmüyordum. Hiçbir zaman bunları düşünmedim. İsveç'in bu kadar düşebileceğini düşünmemiştim ben. Bu kadar da düşmüş yani. Gerçekten insan haklarına aykırı davranmaya başlamış. Yazık. Üzülüyorum İsveç. İsveç halkı için üzülüyorum aynı zamanda. İsveç halkı bunu hak etmiyor. Çok daha iyisini hak ediyor. Aziz dostum nasılsın? Oo, Putin abi, Putin put out kardeşim. Seninle yakında müttefik olacağız. Seninle iki devlet bir millet olacağız kardeşim yakın dönemde. Sen rahat ol. Sen rahat ol. Sen bendesin. Sen bendesin. Sıkıntı yapma. Canını sıkma sen. Şurada bir Visby'leri varmış. Bu adamın Visby'yi ele geçirelim. Visby'yi ele geçirelim dedik de abi adam bir öfkelendi ya. Nereye gidiyorsun? Stockholm'den çıkarma atacak. Yuh lan daha neler. Yuh lan. Adam ta Stockholm'den Visby'ye çıkarma atıyor. <laughs> Harbi o kadar da değil be. İsveç'i tamam yani bazı kuralları ihlal etmiş olabilir ama o kadar da öfkeli değiliz. Biz düşünmeyi bilen, insan haklarına saygı duyan bir hükümetiz, bir devletiz. Bunu lütfen. Bunu kimse inkar edemez. Yalansa yalan deyin. Yorumlarda bir tane yalan göremez. Çünkü doğru. Yüksek ihtimalle en az 500 kişi yalan yazmıştır. Neyse. Halk her zaman doğruyu bilmez abi. Her zaman halk doğruyu bilmez. Ama ben her zaman doğruyu bilirim. Biz halktan kimi zaman üstünüzdür. Neden? Kaplumbağa deden. Sana ne kardeşim? Ne diyorsam onu uygula ya. Sorgulama. Sorgulayan insanı ben sevmem. Sorgulayan insanı ben sevmem. Başkan, koskoca başkan. Ülkenin bak bir bildiği <laughs> vardır abi. Bir bildiğimiz vardır bizim yani. Sen bana güvenmiyor musun ya? Ayıptır ya. Ben bu ülkenin başkanıyım ama bana güvenmiyorsun demek çok maalesef bu ülke için üzücü bir şey olur. Bana güven. Sen bize güven kardeşim. Sen bize güven. Hazır şey yapmışken abi bu seferi tamama erdirelim ya. Bu agaları tam bir pataklayalım. Hazır bir elimiz değmişken kardeşim. Elimiz değmişken bir tam pataklayalım, ondan sonra asimilasyonları yaparız ya. Acelemiz yok abi asimilasyon için. Hepsini birden soykırım yok. Öyle demek istemedim. Soykırım yok. Yanlış. Yanlış anons. Anonsu yanlış verdiler abi. O şey değil. Onu demek istemedim ben. Öyle bir şey yok. Ben öyle bir insan değilim. Beni tanıyorsunuz. Beni tanıyorsunuz abicim. Biz birlikte büyüdük sizle. <laughs> Biz öyle bir insan değiliz. Biz öyle bir insan değiliz. Dilim Sürçme. Sürçme değil, sürçmesi yaşandı ama her insanın yaşayabileceği normal şeylerden biri yani. Dil sürçmesi abi. Lütfen saygı duyalım. Saygı duyalım. Ben öyle bir insan değilim. Kesinlikle öyle bir insan bugüne kadar olmaya çalışmadık. Bugünden sonra olmaya çalışır mıyım? Asla. Asla. Bir ara Moskova'yı yağmalayarak nüfusunu 3 bırakmıştım galiba da. O ben değildim. Kuzenimdi galiba. Onun benimle bir alakası yok. Ama şimdi bak kuzenimin de o konuda haklılık payı var. Osmanlı serisiydi. 93 Harbi olması lazım. Orada bizim doğu illerimizi yağmalamışlardı, yakmışlardı. Biz de dedik ki onları bir nazikçe uyaralım istedik. Nazikçe, bakın çok nazik. Nezaketi hiçbir zaman elden bırakmayan bir yapıyız. Öyle olmaya da devam. Nazikçe uyardık ve Moskova'nın nüfusunu 3 bıraktık. Şimdi nazik olmasam 3 değil de direkt tamamen yok edebilirdim. Yani bak nazik olduğumuz için 3 bıraktık. Çünkü biz nezaket sahibi biriyiz. Nezaket sahibi biriyiz. Yani o 3 de bırakmayabilirdim. Bu güce sahiptik. Bu şeye sahiptik abi. Yetkinliğimiz vardı. Ama ben nezaket sahibi, dünya siyasetinde temiz işler yapmaya çalışan biri olduğum için 3 bıraktım o zaman. Ben değil, ha kuzenim. Ben değil, o yanlış. O yanlış, orada bazı yanlışlıklar var. Anladınız? Bak bak bak, Almanya'ya bak. Oha lan ne yapıyorsun lan? Merkel. Oo, ne yapıyorsun oğlum? Hacı abla dur ya. Dur ya. Bak görüyor musun? Barbara bak. Barbar Merkel. Oo. Bitmiş. Demokrasi bitmiş kardeşim. Buralarda demokrasi falan kalmamış. Polonya ile Ukrayna savaşıp dursun. Ben bunları pataklayacağım birazdan. Kardeşim siz iyisiniz. Bunları ayırayım ya. Lisede şey yapar ya. <laughs> Lisede biri çıkar, biri kavga eder. Ayıranı ben döverim diye çıkar böyle baba yiğidin teki. Kardeşim şimdi bak. Bunları biz ayırmayacağız. Biz bunları yok edeceğiz direkt. Kardeşim gel bekleyin. Bekleyin ben bu çözümü biliyorum. Dünyada savaşın bitmesi lazım arkadaşlar. Dünyada savaşın bitmesi nasıl mümkün olabilir sizce kardeşim? Fikirlerinizi yorumlara yazın. Dünyada nasıl savaş biter? Benim bir fikrim var, onu birazdan söyleyeceğim ama siz önce bir fikirlerinizi belirtin. Sonra ben de belirteceğim çünkü benim fikrim kesin çözüm. Dünyada savaş nasıl biter arkadaşlar? Dünyada Finlandiya devleti olarak biz tüm dünyayı ele geçirdiğimizde savaş mavaş olmaz. Tüm dünyayı çünkü biz almış olacağız. Daha bundan sonra nasıl savaş olsun oğlum? Yok edeceğiz herkesi biz. Aziz dostum Ukrayna, sana da bir savaş ilan ediyorum. Ukrayna'nın topraklarını almakla alakalı bir planım yok. Onu söyleyeyim. Ukrayna'yı fethetmek için açmadım bu savaşı. Polonya'nın topraklarını Ukrayna almasın diye açtım.
Yoksa bizim şeyde gözümüz yok abi. Ukrayna kardeşimiz sevgi saygı duyduğumuz. Gerçi her devlet aynısını diyoruz da. Onda biraz daha fazla. Onda biraz daha. Finlandiya devleti olarak biz Ukrayna'ya gerçekten sevgi, saygı, hoşgörü, nezaket besleyen bir devletiz. Kendisi de yerini bilecek. Polonya'nın topraklarının tek hakiminin kim olduğunu bilecek bir devlet kendisi. Bunu bilmediği takdirde yaşanacak olaylardan ben sorumlu değilim. Ama öğretiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, insanları eğitmezseniz sorunlar başlar. Bakın biz eğitiyoruz. Biz eğitiyoruz şu anda. Şu anda biz bu Ukrayna kardeşimizi eğitiyoruz. Gördüğünüz gibi. Bak bak bak. Eğitim bazen sonuç vermeyebilir. Kesin sonucu bazen farklı yollarla alabilirsiniz. Farklı yollarla kesin sonuç elde edebilirsiniz bazen. O farklı yolları tasvip etmediğimiz yerler vardır. Tasvip ettiğimiz yerler vardır. Şu an tasvip ettiğimiz yerlerden birindeyiz. Farklı sonuçları alacağız. Farklı sonuçlar aldığımızdan dolayı farklı yöntemler kullanacağız. Maalesef. Evet. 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 Yarışmacımız Yaşar. Evet. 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 Kardeşim görüşürüz. Şu toprakları bak almıyorum bak. Bak fark almıyorum bak, bu iyiliğimi unutma. Bu iyiliğimi unutma. Sen ne yapıyorsun? Çıkarma atmak yasak bu arada. Az önce denizde bir ordu gördüm bak. Az önce bir denizde ordu gördüm ama İsveç'e ne olduğunu gördün. İsveç'e ne olduğunu gördün. Aynı hatayı yapma kardeşim. Aynı hatayı yapma sakın. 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 Seni de seviyoruz. Sana da saygı duyuyoruz. İsveç'e de duyduğumuz gibi hatalar kötü şeylerdir. Bir kere yapıldığında belki bir sorun meydana getirmez ama alışkanlıklar türetir. Hata yapmayacaksın. Hata yapmayacaksın. Yapmayacaksın. Bitti. Konu kapandı. Bir de Danzig kardeşim Alman kardeşlerimizin değil mi ya? Sende ne geziyor Danzig? Danzig aziz dostum Almanya devletinin değil mi ya? Bu adam Danzig'i almış. Çüş. Kardeşim Danzig Alman kentidir. Bunu söyleyelim. Alman kenti olduğu kadar biz de kardeşim Alman sayılırız. Nereden sayıldığımızı sorgulamayın. Sizi alakadar etmez. Ben öyle diyorsam öyledir kardeşim. Danzig Alman diyorsa Almandır. Benim diyorsam benimdir. Bunları tartışmaya kapalı bazı konular var. Çok fazla üstelemeyin kardeşim. Ben ne diyorsam o. Tamam. Ne yapıyorsun Putin abi? Putin abi gördüğün gibi çok barışçıl ya. Bu adam durulmuş iyice. Vallahi delikanlı adam ya. Barışı kardeşim kendi çıkarlarından <laughs> öne koyan büyük bir abimiz ya. Şu an gördüğün hiç savaşmadı bak. Ben de savaşmıyorum aslında. Yani beni de savaşıyor gibi görüyorsanız yanılıyorsunuz. Bu savaş değil. Bu nazikçe devletlerle anlaşma. Diplomatik koşullarda bazı öngörülerimiz var bizim ve bu öngörüler meydana gelmesin diye devletlerle nezaket sınırları içerisinde olma kaydıyla nezaket sınırları içerisinde anlaşmalar yapıyoruz. Nezaket önemli ama bakın nezaketin olmadığı yerde Buraya bir şey söyleyecek mi ne diyeceğimi unuttum açıkçası. O yüzden çok fazla şey yapmayın. Nezaketin olmadığı yerde kötü şeyler başlar. Bakın nazikçe. Nazikçe. Bakın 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 bakın. Bak zorlama var. Nazik bak, kibar oldukça. Kardeşim ben tam bir İstanbul beyefendisiyim gerçekten. Pardon. Tam bir Helsinki beyefendisiyim. İstanbul neresi lan öyle bir... Helsinki, İstanbul nereymiş lan? Helsinki varken. Helsinki kardeşim dünyanın, cihanın başkentidir. Öyle de olacak. Helsinki'ye biraz yatırım mı yapsak? Aman halk şimdi iki para görürse götü kalkar, bunların ne yatırımı yapacağım ben. Daha fazlasını isterler şimdi, boş ver, gerek yok. Gerek yok. Şimdi iki para görseler götü kalkacak, sonra daha fazla hocam daha fazla para lazım bize, daha yatırım yapın diyecekler. Gerek yok. Gerek yok abi. Ucundan 3-5 bir şey koklatsak yeter. Şimdi bu kadar orduyu ne yapacağız biz? Sileceğiz. Hayır, hayır, hayır. Yeterince paramız var. Zenginliğimiz zaten yeterli. O yüzden Helsinki'ye bunları geri götürteceğiz ve Polonya'nın topraklarını medenileştireceğiz. Asimilasyon değil. Medenileştirme. Ve bu hamle bizim için dünyada kardeşim büyük etkiler uyandıracak. Dünyada daha da medeniyetin artmasını sağlayacak hamlelerden biri. Aziz dostum Almanya şu an savaşta. Bu çok barbar bir herif ya. Türkiye ile İran savaşı olmazsa olmaz zaten normal Age of History 2'de. Abi 800 yıl savaşları. Bak bunlar ikisi birbirinin gücünü bitirecek. Zaten muhtemelen bitirmişlerdir. Böyle nüfuslarını gördünüz mü? Çok azalmış. Bunlar hep savaşıyor çünkü abi. Bunlar normal Age of History'de. Biliyorsun bunlar alışık olduğumuz şeyler. Alışık olduğumuz damak lezzeti bu abi. İşte bu. Yalnız normal Age of History'nin gözünü seveyim. Bu daha güzelmiş lan bak. Keyifli keyifli savaşlarımızı açtık. Bug mag meydana şu anlık gelmedi. 3. sıraya yükseldik. Gidip biri birden 80 milyon ekonomi olmadı. Ne güzel. Ne güzel. Keyifli keyifli ilerliyoruz. İnşallah Avrupa Birliği'ni de kuracağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.